Formalarını giydiler, takım otobüsüne binerek antrenmana gittiler. Futbolcularla top oynayıp unutmayacakları bir gün geçirdiler.
Arife Hanım.
O Otizm Derneği, onu biliyorum.
Tamam.
Diğeri?
Görüntüler Manisa'dan. Şehrin Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'deki temsilcisi Manisa Futbol Kulübü otizmli çocukları ağırladı. İlk olarak valilik önünden otobüste Fikri Bayrıl tesislerine getirilen çocuklar yönetimle bir araya geldi. Sonrasında futbolcularla yeşil sahaya inen çocuklar hem futbolcularla antrenman yaptı hem de doyasıya eğlendi.
Hanım.
O Otizm Derneği, onu biliyorum.
Tamam.
Diğeri?
Manisa Otizmliler Derneği ve özel bir kulüp tarafından organize edilen etkinlikte futbolcular da çocuklarla günün anısına bol bol fotoğraf çektirmeyi ihmal etmedi.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Etkinlik sayesinde otizmli bireyler için de farkındalık oluşturulmuş oldu.
Bu etkinlik işte bir kulübün başkan yardımcısı bize geldi. Biz çocuklarımızla, otizm çocuklarımızla ilgili bir faaliyet yapmak istediklerini bize teklifte bulundular. Biz de kabul ettik. Çocuklarımızla birlikte ve aileleriyle birlikte sosyal alanda iletişimlerini geliştirmek amacıyla ve sosyal hayata katılımlarını arttırmak ve bizim de toplumda yerimizin olduğunu toplumdaki diğer insanlara fark ettirmek amacıyla bu etkinliği kabul ettik. Şu anda burada çocuklarımız çok mutlu ve eğleniyorlar.
Farkındalık yaratmak. Hani sadece belli günlerde değil, her gün çocukların yanında olduğumuzu belli etmek için böyle bir etkinlik düzenledik.
Bizim için faydalı oluyor. Biz çocuklarımızın böyle serbest kalmasına alışık değiliz çünkü. Onlar da özgürce burada hareket ediyorlar. Biz de özgür oluyoruz. Bizim için çok güzel aktiviteler böyle yapıldığı sürece çok iyi, memnunuz yani.
Manisa Futbol Kulübü Teknik Direktörü Levent Eriş ve futbolculardan Adem Büyük düzenlenen etkinlikle ilgili mutluluklarını dile getirdi.
Çok çok eğlendik. Onlar da çok eğlendi. Futbolu da çok seviyorlar. Gerçekten çok keyifli andı. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok daha aramızda görmek isteriz. Ayrıca müsabakalardan önce de görmek isteriz. Onların sahalarda olması, onları yanımızda olması, böyle güzel görüntüler vermesi onlar adına da bizim adımıza da çok mutluluk verici.
Tabii onlar bizim için çok değerli. Bütün çocuklarımız gibi. Onlar tabii bütün çocuklarımızdan bir adım daha öndeler. Bizim için dediğim gibi çok değerliler. Her zaman onların yanında olmaya gayret göstereceğiz. Bizi buraya ziyaret etmeleri de çok güzel bir davranış. En kısa zamanda da biz de onları kendi okullarında, kendi sınıflarında ziyaret edeceğiz. Onlar için hayatları boyunca en güzel dilekleri kabul olur, en güzel hayatı yaşarlar. Çünkü bunu hak ediyorlar sonuna kadar.